Asla
Evet arkadaşlar, bugün de bu evin iç mimarisini yapacağız. Geçelim. Şimdi iç mimari olarak bunları nasıl bir şey yapabiliriz?
Doğrudur abi.
Şimdi şöyle, şöyle,
Görüntü yok, bir tane görüntü yok. Bir hafta alalım. Yani bize bir şey yani böyle şuraya bir biri var mı? Tamam.
bunları şöyle güzel. Şimdi <clears throat>
Adım Selvi. Selvi Maldan.
şöyle nasıl yapabiliriz?
Senin avukatın olmak istiyorum. 10 yıl önce hüküm giymene sebep olan davayı yeniden açmak istiyorum.
Bir tane şöyle bir yer yapacağım bekle. Yapabilirsem. Burası da anladınız. Anlamadıysanız birazdan göreceksiniz.
Son bir şansımız daha.
Son günlerde paylaşımlarınız çok üzgün geldim de.
Şimdi
Şaşırdım.
şu nerede?
Gerçekten böyle bir şey oldu mu? Ben fotoğrafı sildim zaten sette.
Bir örnek şimdilik göreceksiniz.
Yani onunla ilgili bir yazı yazmıştım ben bir tane fotoğrafın altına. Böyle bir şey oldu.
Da buradan olmuyor.
Zaten orada artık biz izlemeye, dinlemeye girmiş olduk. Yani ikimiz kendi
Böyle bir şey söz konusu değil zaten.
Yani sahnelerin çıkarılmasıyla ilgili asla yapım böyle bir şey söylemedi. Ama ikilinin aralarında bir şey olup olmadığıyla ilgili herhangi bir açıklamada bulunmamış.
Anladınız mı yani?
Bence orada bir şey olabilir. Ya sürtüşme oluyor erkek kadın arasında da, başrol oyuncular arasında. Herkesin arasında olur da oradaki sahnelerin çıkıp çıkmayacağına tabii ki yapım şirketi karar verir. Böyle bir şey de yapılamaz.
Tabii canım ya, sonuçta bak şimdi okuma provalarından fotoğraflar var. Aslı Enver var orada, Meryem Uzerli var.
Anladınız. Burada yani tuvaletimizi yapıyoruz.
Bu arada Aslı Enver de Özcan Deniz'in oynadığı İstanbul'u Gelin dizi başlıyor biliyorsun.
Şimdi devam edelim.
Ona Evet,
Aa, başlıyor.
Tuvaletimizi de yaptık şimdi.
Yanları diziyi de yapacaklar. Okuma
Aslı Enver mi başrolde?
Bir de elim yıkama emri.
Okuma provalarından görüntüler var. Şimdi burada hani bundan sonra sette tabii ki okuma provası başka bir şey ama sette çıktığın zaman elektrik tutulmuş olabilir, gerginlik olabilir ama bunlardan sonra kavga çıktı bilmem ne, ikisi de profesyonel insanlar.
Böyle. Şimdi başka buzdolabı yapalım.
Özcan Deniz de öyle, Meryem Uzerli de öyle.
Hayır, hiçbir oyuncunun zaten hiçbir oyuncunun yapım şirketine böyle bir yaptırımı olamaz.
Buzdolabı için şu muydu? Aha, aynen dispenser.
Tabii canım.
Yani dediler onun sahnelerini at falan. Ya bu izlerken bir
Hayır, Türkan Şener böyle bir şey izin vermez zaten.
Evet.
Öyle bir şey olmayacağını da açıkça söylemiş. Peki şu Özcan Deniz'le ilgili bir haber daha var.
Peki. Çok Deniz haberi var bugün Matıla'ya.
Yok, iki tane işte. Nergis kavga etti diye. Hepsi birbirine linçli ya, o yüzden.
Tamam, neymiş o?
Yani bunu düğmeli yapalım.
İstanbul'un dışına taşınmış. Şehir hayatından sıkılan Özcan Deniz, tası tarağı toplayıp köye yerleşmiş.
Şimdi buzdolabının içine ne koyabiliriz?
Ünlü oyuncu köy dedi tabii İstanbul'un köyü. İstanbul artık orası köy değil de artık. İstanbul 30 kilometre uzaklıktaki Rumeli Feneri köyünde isteğe yerleşmiş.
Şimdi elma koyalım.
Evet, hepimiz, ben de aynı düşünüyorum.
Balık koyalım.
Ben de mesela yani bir sene içerisinde, bir, bir buçuk sene içerisinde İstanbul'da bir evim açık kalacak ama ben Sapanca hayranıyım.
Ekmek ne koyuyoruz? Bundan koyalım.
Öyle mi?
Tamam.
Ha.
Sapanca bir saat. Ben de orada hayatımı kurmak istiyorum. Çiftlik, köpek çiftliği falan yapıp falan böyle orada yaşamak istiyorum. Çünkü bir saat. Şimdi Avcılar'dan Levent'e gelsen aynı saat yani. Bir saatte geliyorsun.
Şöyle koyalım.
Avcılardan niye Levent'e gidiyorsun?
Hayır, mesela mukayese ettim.
Sen zaten şimdi şeyden karşıdan geliyorsun.
Ama benim evim mesela Maslak'a yakın. Yani Kavacık Maslak'a yakın. Ama şöyle söyleyeyim.
Ha.
Diyelim ki Kartal'dan buraya gelmeye kalksam bir saatte geliyorsun yani.
Evet.
Aynı şey. Çünkü şehir hayatı hepimizi çok yoruyor artık.
Şimdi şunları koyalım.
Hani eskiden mesela deniz görmek ister, şimdi yeşillik görsen ama toprağa bir domates ektim diyeceksin.
Yılmaz Erdoğan yapıyor işte.
İşte yani başka türlü bu stres kaldırılamaz.
Köyceğiz'e yerleşti.
Doğrusunu yap.
Köyceğiz'e yerleşti ve
Tamam. Şimdi
Ama Rumeli Feneri tabii orası çok iddialı bir yer.
elma geldi.
Çok pahalı bir semt orası.
Hop.
1 milyon lira.
Et geldi.
Evet orası. Aa, yine iyi
Böyle.
Evet.
almış valla. İyi almış.
Ama ben sanmıyorum. O evleri biliyorum. Ben orada 1 milyon lira ev olması mümkün değil. Hele
Bu sefer de az yapmış.
Chest'e bir şey koymamıza gerek yok.
iki bloklu bir ev çıktıktan sonra.
Evet. Neyse yani bence evet, şehir hayatından yavaş yavaş uzaklaşmakta yarar var.
Şimdi ne yapabiliriz başka? Kitaplıklar koyalım. Şöyle.
Hele bu işi yapanlar yani.
Evet. Peki bir özel haberimiz var. Görüntülü. Yalın ve sevgilisi. Yalın biliyorsun sevgilisiyle beraber çok görünen bir isim değil.
Şöyle güzel olur mu?
Görünen kalmasın kameraları, görüntüleri ve
Şuraya. Şöyle yatıp da kitap okumak için.
Güzel bir akşamdı.
Şöyle yatıyorsun, kitap okuyorsun da şöyle kırmak. Ay dur. Bu hangi? Aynen. Şunu, aynen. Şimdi ne koyabiliriz? Şöyle yatıp da böyle alıyorsunuz kitabınızı, böyle yatıyorsunuz, okuyorsunuz.
Güzel bir akşamdı.
Böyle merdiven altı kütüphane oldu bildiğin. Bir de şunu da şöyle hani yap yani kakanızı yapınca yani şey yani oradaki şey gitsin diye yani anladınız. Diye bir tane de boru koyalım. Şöyle borudan böyle çıkıyor böyle.
Sen işte Yalın'ı da evlendirmeye çalışıyor bizim çocuklar.
Evet.
Ettiniz mi? Evlenme teklif ettiniz mi? Ne zaman evleneceksiniz? Diye Yalın'ın peşine.
Başka ne yapabiliriz?
Yalın çok iyi bir aileden bir oğlum.
Şöyle bir dışarı çıkınca bakalım.
Sonradan para kazanmış, sonradan bazı şeylere ihtiyaç olan bir Fransız lisesinden mezun oldum.
İç mimarisi nasıl gözüküyor.
Biliyorum
Doğru.
Güzel.
üniversiteyi nerede okudum bilmiyorum ama çok düzgün bir aile, çok düzgün de bir çocuktur Yalın.
İçindeki şeyler falan.
Çok kaliteli bir çocuktur yani.
Evet.
Yine bir şarkı yaptı.
Şimdi bir tane de şey koyalım şöyle.
Yine yani durup durup hep şarkıları onun enteresandır da şarkıları hayda ediyor ama şarkıları yapmıyor ama Yalın'ın şarkılarını herkes çok seviyor.
Hangi çiçekten koyabiliriz? Şundan koyalım. Başka şundan tam.
Yine yeni albümü de çok güzel.
Bunları da dışarı koyarız.
Yanındaki kız arkadaşı kim demiştin?
Hazal Emre. Hazal Emre, Hüseyin Emre'nin, Emre Plan
Şunları şöyle koyalım.
Hı hı.
sahibi Hüseyin Emre'nin kızı ve uzun süredir de birlikteler Yalın'la.
Şöyle bir koyalım.
Şey Yalın hep düzgün, yani düzgün derken nasıl söyleyeyim?
Diğer bölümde postane yaparız.
Yani farklı kişiler seçiyor hayatında. Şimdi isim veremeyeceğim ama sosyetik biriyle beraberdi.
Hmm. Evet.
Evlendi o şimdi, onu şimdi söyleyemiyoruz. O yüzden de sarışın çok güzel bir kadındı o da.
Hı hı.
Ama onu terk etti diye şarkılar falan yazmıştı ona. Şimdi de hiç alakası olmayan, değil mi?
Şu çiçek bitiyor, ben buna yapacağım.
Gezen, tozan, o çevreden olmayan Hüseyin Emre de çok önemli bir adamdı, değerli bir adamdı.
Evet.
Onun kızı. O yüzden itina gösteriyordur muhakkak.
İtina da itina. Çünkü ben 2-3 hafta önce Yalın'la bir araya geldim, röportaj yaptım.
Hı hı.
Ve hani tabii kalabalık bir ailem olsun istiyorum diyor. Çocuklarım olsun istiyorum diyor. Ve aynen aynen.
Öyle bir çocuk zaten. Allah ona her şeyi versin.
Çünkü tek çocuk, bu ailesinin tek çocuğu.
Evet.
Ve ben diyor kalabalık aile özlediğim için diyor kalabalık çocuklarım olsun diye.
İnşallah. İnşallah versin. İnşallah da mutlu olsun. Çünkü efendi çizgisini bozmayan, daha ben bu çocuğu hiçbir şeyde kötü bir şeyde görmedim, etmedim yani.
Tamam, şöyle güzel gözüküyor. Şimdi böyle eve gidiyorsunuz, çiçekleri falan filan.
O yüzden Allah hepsini istiyorsa versin bu çocuğu.
Evet.
Bir de
Yalın'a da bol şans diyelim.
Evet.
şöyle yapalım.
Şimdi şu Murat Boz'la ilgili güzel güzel bir haber var.
Hah,
Çünkü neden biliyor musun?
Allah Allah.
Geçen gün
Ekle.
Beşiktaş'ta düzenlenen terör saldırısında ayağından yaralanan, sağ bacağından yaralanan polis memuru için cep telefonu mesajıyla
Evet.
Ve
kız istemiş.
Aa, çok tatlı.
arkadaşlar şöyle bir selfie.
Aynen Murat Boz'u tebrik ediyoruz. Bak önce haberi izleyelim.
Evet arkadaşlar ve evet. Çok güzel oldu. Ve bay bay arkadaşlar.